Süleymaniye Mahallesi Mimar Sinan Bulvarı üzerinde faaliyet gösteren bir kafenin depo bölümünde çıkan yangın korkuttu. Edinilen bilgilere göre yangın Süleymaniye Mahallesi'nde meydana geldi. Cadde üzerinde faaliyet gösteren bir kafenin depo bölümünde henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Çıkan yangını gören çalışanlar durumu itfaiye ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü. Yangın sonucu kafenin depo bölümünde hasar meydana geldi. Yangının çıkış sebebi ise araştırılıyor.